Bu tür kızlar için evliliğin bir anlamı yoktur. Kocaya sadakat nedir bilmezler onlar.
Yenge, benim de aklım bana öyle bir kız olduğunu söylüyor. Ama kalbim kabul etmiyor.
Kalbin nasıl kabul etsin ki? Sen iyi niyetlisin. Ama onun gibi kızlar kurnazdır. Hatırlarsın bana o gün ne dediğini. Yenge, Süheyl abi Sonya ile birlikteyse ne olmuş? Tövbe tövbe. Anlaşılan o ki kocaya sadakatsizlik bu tarz kızlar için sıradan bir şey işte.
Tamam. Ondan ayrılacağım.
Hele sen bir ayrıl. Gör bak bir kadına daha bağlanmana izin veriyor muyum? Hayatım boyunca bütün kazancınla birlikte bu eve ben hükmedeceğim.
Timur ne olur beni dinle. Bunda benim bir suçum yok Timur. Yalvarırım dinle beni lütfen.
Senin için gerçekten üzülüyorum aslında. Burada bir suçun olsun ya da olmasın, Timur'un seni o fakir eve geri göndermeye karar vermesi üzücü. Orada yaşayabilecek misin? Neticede bu büyük eve iyice alışmış olmalısın.
Doğrunun ne olduğunu biliyorsun yenge. Zülfiye hiçbir zaman o gözle bakmadım ben. Gerçek bu.
Sana inanmamı bekliyorsan unut bunu Felak. Çünkü dünyada hiçbir erkek bir kadının peşinden böyle gitmez. Kadından bir sinyal almadan asla. Ben bir şey yaptığından eminim.
Allah aşkına bana bu kadar büyük bir suçlamada bulunma yenge. Allah her şeye şahit. Benim ne evlenmeden önce ne de evlendikten sonra Timur'a karşı hiçbir sadakatsizliğim olmadı.
Peki niçin bu kadar yemin ediyorsun? Bana akıl veren sen değil miydin? Yenge, ısrar etmeyi bırak. Her kadın evini idare etmeyi bilir vesaire. Şimdi ne oldu? Gözyaşı dökme sırası sende mi? Bir şeyi sakın unutma. Timur bir karar verdiği zaman asla geri adım atmaz. Git çabuk. Valizini topla. Bu evden gitme vakti geldi.
Söylesene bu defa ne yaptım?
Sen tavır yapacaksın, ben sessiz kalacağım, öyle mi?
Bırak kolumu Timur, canımı yakıyorsun.
Ya benim canım? Farkında değil misin? Ben senin kocanım. Üstünde her hakkım var. Bunu inkar edemezsin.
Çaresiz biri olabilirim ama benim de onurum var. Ölüm bile bundan daha iyidir.
Kendine gel. Bir daha sakın ölümden bahsetme.
Sunum hazır değil mi? Hemen geliyorum.
Asım?
Evet. Ha, söyle.
Aa, Asım, bana o kızdan hiç bahsetmemiştin.
Hangi kız?
O orada alışveriş merkezinde gördüğümüz kız. Neydi adı? Ha, Sonya.
Aa, ne bileyim, gerek görmedim.
Ah, ya. Ama benim anladığım kadarıyla ikiniz iyi arkadaş gibisiniz.
İyi arkadaşla ne demek istiyorsun? Evet, orası öyle. İyi bir arkadaş ama sen neden soruyorsun?
Ah, Ben, ben merak ettim sadece. Çünkü o kızla tanışana kadar sanıyordum ki en yakın arkadaşım benim.
Sen de benim arkadaşımsın. Arkadaş arkadaştır. Bunda ne var anlamadım. Benim gözümde insan sadece özel insanlarla arkadaşlık etmeli. Gitmem lazım, geç kalıyorum. Hoşça kal.
Görüşürüz.
Asım, yanındaki bu kız kim? Beni onunla tanıştırmadın.
Aa, bu, bu benim kuzenim Zubi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.